Oğlum bu gurbetçiler niye bizi istemiyorlar?
<laughs> Gurbetçiler siksin seni. Senin de mi kaşıntın var? Gel kaşıyım. Bu tiple sen zaten gelme amına. İşte böyle saçma sapan kuruntu algı yapıyor bunlar. Sen ve senin gibi boş işler müdürlerini istemiyoruz amına.
Oğlum ma- eve gidemiyorsun lan, mahalleye gidemiyorsun.
Oğlum daha mahalleye inemiyorsun. Gurbetçi muhabbeti yapıp bizi niye istemiyorlar diyorsun.
on bir ay çalışıyoruz.
Evet, gurbetçiler bir ay tatil yapabilmek için on bir ay çalışıyor.
Aa. Biz burada on bir ay çalışmıyoruz. Biz on bir ay yatıp bir ay mı çalışıyoruz? Oğlum.
Ama böyle boş işlerle uğraşmayı seviyorsunuz işte.
Almanya çok kötü, çok pahalı.
Şimdi ben babama Almanya nasıl diye sorsam, oğlum Almanya bitmiş der. E adam eskileri biliyor. Mark zamanını biliyor.
Domates olmuş kaç euro?
O sokak röportajlarında o teyzeleri kameraların önüne kim çıkarıyor çok merak ediyorum. Niye böyle saçma sapan konuşurlar anlamıyorum. Ama gurbetçi kardeşlerim, sizlere sesleniyorum. Eğer öyle teyzelerimizi, dayılarımızı sokak röportajlarında gördüğünüz zaman çekin onları abi. Çekin, alın oradan onları.
Ah memleketim.
Ah memleketim, vah memleketim. Oğlum siz daha markete gidemiyorsunuz. Vatan hasretinden ne anlarsınız? Bak o ağzınla yantırı yunturi konuşuyorsun. Ses tonunu da değiştirmişsin. Çok yakışmış bu arada. Bir de üstüne sana mini giydiririz. Memlekette su damacanasına da geçiren varmış, sana da geçirirler, dikkat et. Öyle kıyaslama yapanları da hiç sevmem. Her ülkenin kendine göre zorlukları vardır. Yani sizin düşündüğünüz gibi öyle lay lay lom değil. Bunlar da kanal ismini cahil kafalar koymuş. Kendinizi de çok güzel bir şekilde tespit etmişsiniz. Neyse, Allah'a emanet, götünüze mukayyet olun. Fazla da öyle vıdı vıdı etmeyin. Adamı sik. Neyse arkadaşlar, siz de kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hadi bakalım.